Günün ilk ışıklarıyla uyanırken doğa, Tellioğlu'nda insanın emeği toprağın bereketine eklenir. Olgunlaşan başaklar özenle işlenerek ekmeğimizin unu, soframızın lezzeti olur. Topraktan fışkıran nice nebatat hayvanımızın yemi olur. Gün, bilgi ve tekniğin üretime dönüştüğü meyve bahçelerinde bereket olur. Tellioğlu soğuk hava tesisleri yıl boyu sağlık ve kaliteyle saklar toprağın verdiklerini. Toprağın sadece üstündekileri değil, altındakileri de emekle birleştirir Tellioğlu mermer tesisleri. Gün, Tellioğlu akaryakıtta enerji olur, kavuşmak olur. Güzel ve bereketli bir günün her anında Tellioğlu Değirmen Restoran'da sevdiklerinizle mutlu bir sofra olur. Sizin için güzel bir Tellioğlu anı olabilmek bizim için de mutluluk olur.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde çatı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu'na destek gezileri kapsamında Balıkesir'e bir ziyaret gerçekleştirdi. Kılıçdaroğlu ilk ziyareti olan Ayvalık'ın ardından Burhaniye'ye geçti.
Sen onu biçersin.
Seçim otobüsü üzerinde konuşan C H P lideri İsrail üzerinden Başbakan Erdoğan'a yüklendi.
Ya demokrasiden, hukukun üstünlüğünden yana tavır alacağız ya da daha baskıcı bir yönetim bizi bekliyor. Bu şu anlama gelmesin. Biz o diktatörlerin önünde pes ederiz anlamına gelmesin. Ne yaparlarsa yapsınlar, hiçbir zalimin önünde biz diz çökmeyiz. Her zaman, her yerde ve her ortamda insanımızın huzur içinde yaşamasını istiyoruz. Bakın Orta Doğu'ya. Ramazan ayı, mübarek ay. Müslümanlar birbirlerini öldürüyorlar. Suriye'de, Irak'ta. Geçelim İsrail'e bakalım. Gazze'de katliam yapıyor. Şimdi ben Erdoğan'a sordum. Konuşuyor. Sen bu ülkenin başbakanlık koltuğunda oturuyorsun. Konuşuyorsun ama lafların boş arkadaş. Sen bir şey yapmak istiyorsan Malatya'daki Kürecik istasyonunu kapatacaksın. Erdoğan kapatabilir mi? Kapatabilir mi? Ama konuşur. Bize konuşan adam değil, iş yapan adam lazım. Sözün sözse, eğer ben İsrail'i kınıyorum diyorsan, oraya her türlü bilgi akışının önüne geçeceğim diyorsan, Kürecik'teki radar istasyonunu kapatırsın. Bitti bu kadar.
Kılıçdaroğlu daha sonra iftar programına katılmak için Edremit'e geldi.
Aradık. Ekmeleddin İhsanoğlu hiçbir partinin üyesi değil. O hem uluslararası arenadan, hem yurt içinde, hem doğuda, hem Orta Doğu'da çok önemli görevlerde bulunmuş. Hiçbir siyasi partiye üye olmamış. Oturuyor, ben artık emeklilik yaşamı yaşamak istiyorum diyor. Biz ona dedik ki senin bu ülkeye karşı hizmet görevin bitmedi ve sürdüreceksin. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı inşallah olacaksın. Halk takdir edecek, göreceksin bu ülkeye daha çok hizmet edeceksin. Onu ikna ettik ve kendisi bizim Cumhurbaşkanı adayımız. Ekmeleddin Bey Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturduğunda emin olun Orta Doğu'nun sorunlarını çözmek çok daha kolay olacaktır. Çünkü Batı'yı ve Doğu'yu çok iyi biliyor. İslam dünyasını çok iyi biliyor. Filistin'in kendi içindeki kavgayı engelledi, önledi. Orada barışı ve huzuru getirdi.
Edremit Belediyesi'nin Ramazan etkinliklerine katıldıktan sonra Balıkesir Koca Seyit Havalimanı'ndan uçakla Ankara'ya hareket etti.